Asya bu ne hal böyle?
Havuza gidiyoruz anneciğim.
Ama hava kapalı, nasıl havuza gideceğiz Asya ya?
Bir şey olmaz anne. Ben
Ama fırtına var dışarıda.
güneş kremi aldım falan.
Sen niye benden habersiz giyiniyorsun böyle?
Çünkü neden biliyor musun? Belki sen izin vermezsin. Ben böyle giyindiğimi görünce mecburen beni götürmek zorunda kalırsın.
Güneş kremini sürdün mü ki?
Güneş kremimi sürdüm.
Ama hasta olacaksın, hava kapalı.
Bu ne?
İyi hadi gidelim o zaman.
Hadi ben jelibonumu da aldım.
Ay jelibon da mı alacak?
Yedi bunu.
Ne oldu?
Yemişler.
Ben yedim Asya.
He sen yediysen bir şey olmaz.
Hadi gidelim o zaman.
Ada yediyse bir şey olur.
Hadi gidelim.
Tamam gidelim.
Hadi bakalım terliklerimizi giyelim.
Ay, açıldı oğlum açıldı. Giydim ben terliğimi.
Arkadaşlar Ada evde yok. Ada okulda, evet.
Evet Ada okulda.
Ama Asya'nın öğretmeni izinli olduğu için.
Annem. Evet. Evet izinliymiş benim öğretmenim. Ben 10 gün gelmeyeceğim. 2 gün tatil geçtiği için bugün salı. Diğer cuma okula gidiyor. Diğer cuma değil.
Evet.
Diğer pazartesi.
Asya da keyfini çıkarıyor değil mi? Hadi çıkalım.
Benim Anne hatırlıyor musun?
Asansörümüzü bekliyoruz.
Diğer bir önceki havuza geldiğimizde de hep bu asansöre binmiştik.
Burası bize daha yakın olduğu için Asya.
Ama benim uğurlu asansörüm diğeri arkadaşlar.
Sen de buraya her geldiğinde bir şey düşürüyorsun. Farkında mısın?
<laughs> Hatırlıyorum. Takılıyor. Ben asansöre binince bir bunalım giriyorum.
Asya simitini getirmedin. Simit değil, makarna.
Ya makarna. Ben onu bulamadım, görmedim.
Sen onunla oynamıyorsun zaten.
Evet.
Bir şey olmaz o zaman.
Gözlüğüm çok komik.
Niye? Komik?
İşte komik.
Komik değil ya. Çok tatlısın.
Anne takamadım.
Çıkar onu havuza girince yani. Şöyle dursun.
Hayır ben şöyle, evet öyle dursun.
Yok böyle dursun havuza girince.
Evet öyle yapacağım. Ay buz gibi suya gireceğim yine. Şaka gibi.
Ama Asya hava gerçekten çok serin ya.
Ay, İnşallah yağmur yağar.
Üşüyeceksin inşallah hastalanmaz.
İnşallah yağmur yağar.
Yağacak gibi duruyor ama bakalım.
Yağarsa annem hemen beni çıkartır. Ben saat şu an 1, 2, 3'te çıkacağım.
Hı hı, havuz açılmıştır.
Saat 3'te çıkacağım ben.
Bakalım kimse havuzda var mı acaba?
Ben camdan bakmak lazım.
Asya çok da soğuk değilmiş aslında değil mi?
Gidiyoruz. Evet ya çok
Bizim ev çok soğuk galiba.
Evet. Ada ilk defa ya arkadaşlar ilk defa adasız gireceğim.
Geldik havuzumuza. Havuzda kimse yok.
İlk defa.
Havuzda kimse yok çünkü herkes okulda. Bir Asya okula gitmedi.
Herkes okulda.
Asya tek başına. Sıkılmaz mısın Asya?
Biraz sıkılabilirim.
Ama kocaman havuz da sana kaldı. Bir de böyle düşün.
İyi tarafından bakalım değil mi?
Ay açık mı acaba?
Açık açık dur.
Açık.
Açacağım ben şimdi. Sen gel.
Geliyorum. Tamam. Eşyalarımızı bırakalım sonra duşa girelim.
Evet. Ben biraz güneşleneceğim daha sonra anne. Çok fazla şey yapmadım.
Önce duşa gir istersen.
He yok, ilk önce eşyalarımı bırakayım.
Tamam o zaman.
Böyle girilir mi? Anne.
Ayağım kaymasın da Asya.
Gölgeye gidelim.
Gölge yok ki. Ha şurada var biraz. Şurada da var biraz.
Ben burası benim vallahi anne. İzin vermiyorum.
Tamam. Ne yapacaksın şimdi?
Şimdi yıkanmaya gideceğim.
Biraz jelibonun tadına bir bak istersen.
Evet bakalım.
Asya keşke erik de getirseydik.
Ya unuttuk. Neyse şunlardan biraz şey yapalım.
Güzel olurdu.
Bundan.
Hmm. Asya'nın en sevdiği jelibon.
Bir de bundan.
Evet. Havuz çok güzel ya Asya.
İster misin?
Neyi? Olur.
Bir videomuzda çok seviyorum demiştin.
Hı hı, çok seviyorum.
Ben çok fazla sevmiyorum. Bu jelibonu çok fazla.
Hadi sen onu ye de sonra havuza gel.
Tamam.
Duşa mı gideceksin?
Hı. Saçımı takacağım.
Hadi tak bakalım. Duşa gir. Sonra ne yapacaksın? Bombalama havuza atlayacaksın. Hadi bakalım.
Oldu mu?
Oldu oldu. Acıtmıyor mu Asya?
Ha? Hayır.
Acıtıyor mu?
Acıtıyor ya.
Takma.
Vazgeçtim.
Diyoruz.
Gözlüğümü takacağım.
Duş alırken gözlüğünü mü takacaksın? Ay soğuk mu? Soğuk mu Asya? Ay. Atla atla havuza atla. Soğuk mu Asya? Gerçekten mi? Dur ben de bir deneyeyim. Deneyeyim. Ay buz gibi Asya. Arkadaşlar su hiç ısınmamış. Hiç ısınmamış bu su.
Ah, kulağıma kaçtı.
Kulağına mı kaçtı? Keşke taksaydın Asya. Niye takmıyorsun?
İstemiyorum takmak.
Ama su kaçıyor kulağına.
Ay, bu ne yüzünden?
Ay çok ama su çok soğuk Asya. Ben giremiyorum işte.
Arkadaşlar buradan oraya gideyim mi?
Hadi git bakalım. Hadi bakalım. Konuşmuyorum ki panik yapmasın. Ben konuşunca o da bana laf yetiştirecek diye panik yapıyor. O yüzden sessiz kalıyorum. İyi misin? Şu an panik yaptı. Şu an bocaladı. <laughs> Asya.
İyi misin? Biraz dinlen, nefes al. Dikkat et düşme. Bak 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 bak.
Uçurma havuzu.
Çocuk havuzuna giriyor.
Bu da buz gibi.
Orası daha soğuk Asya. Orası buz gibi.
Gireceğim.
Gir hadi, nasıl olsa. Nasıl olsa girdin artık. Asya keşke topunu getirseydik. O içinde boncuk falan olan var ya. Hortum açık mı? Yok, kapalı. Asya buradan ses geliyor. Ses geliyor şuradan. Ne ses o?
Ayağını sokup girsene.
Yok ya.
Ya ne olur, ne olur.
Ben üşüyorum ama buz gibi.
Anne gel.
Arkadaşlar buz gibi.
Buradan geliyorsun.
Hadi gel büyük havuza atla git. Hadi gel.
Anne buz gibi.
Asya. Kendine geldin mi? He?
Evet.
Evde uyukluyordun.
<laughs>
Hı.
Annem aslında izin vermedi soğuk diye.
Evet.
Sonra ben ısrar ettim. Tamam dedi.
Dur ben sana jelibon getireyim dur.
Getir getir.
Şöyle. Jelibon getireyim. Yok yok eline alma. Aç ağzını. Hı?
<laughs> Bak ağzımda.
Hayır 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 yapma öyle. Onu ye ondan sonra. Suyu da yutarsın yoksa.
Ay.
Yoruldun mu?
Evet.
Ne çabuk. Ama su yoruyor tabii.
Evet. Anne bayılıyorum.
Asya boğuluyor arkadaşlar. Asya bayıldı.
Nefes alamadım. Anne al sana.
Ne oldu? Ne oldu? Bana su atma, çok soğuk. Çok soğuk. Buz gibi ya.
Dur şimdi çıkıp atlayacağım.
Hadi çık.
Gel bakalım.
Hadi gel. Gel gel buradan da çıkabilirsin. Asya. Nasıl atlayacaksın? Hı?
Dur göreceksin.
Hadi bakalım.
Bombalama atlamayı bilmiyorum.
Nasıl istersen öyle atla.
Gel anne buz gibi suya gireceğim.
Hadi gir bakalım.
Balakap balakap balak.
Hadi.
Bak bak bak. <laughs> Asya ya. Asya macera arıyor ya.
Şimdi bir daha gideceğim ve atlayacağım. Bak gel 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 gel.
Su buz gibi Asya, bence yapma. Bak bak bak.
Koşuyorum.
3.
Buradan oraya gideceğim.
Tamam. 3, 2, 1.
Buradan sen geç.
Atla. Hoppala. Bakalım nereye kadar yüzebilecek böyle. Asya bakalım nereye kadar yüzebileceksin. Ne oldu? Bakın arkadaşlar oradan buraya kadar.
Boğuluyor.
Boğuluyor musun? Can kurtaran da yok. Ne yapacağız? Asya ne yapacağız? Asya boğuluyor arkadaşlar.
Haribo.
Vereyim bir tane daha.
Jelibon.
Nerede?
Jelibon.
Gel. Gel gel gel. Bu sefer şundan vereyim. Şundan ver. Su mu yuttun?
Evet.
Dikkat et ama.
Sen de ye.
Ben yemeyeceğim.
Gidiyorum.
Su getirmedik ya.
He?
Su getirmedik, susuyorum.
Ben bunu içerim.
Hı?
<laughs> Şimdi ben bu suyu içerim.
Hayır saçmalama.
<laughs>
İlaçlı bu su. Arkadaşlar şaka yapıyor. Bu suyu içemez tabii ki de.
Anne var ya arkadaşlar böyle yüzüyordu.
Kim?
Sen böyle yüzüyordu.
Nasıl?
Böyle.
Evet ben böyle yüzüyorum. Böyle çok rahat oluyor.
Böyle ha böyle çok nazikçe böyle.
Kim? Kim böyle nazikçe yüzüyor?
Böyle burnunu böyle tutuyordu.
Kim?
Sen böyle.
He? Evet dalıyordum böyle.
Böyle yüzüyordu.
Asya yoruldun mu?
Anne sen balık gibi yüzmeyi biliyor musun?
Nasılmış balık gibi yüzmek?
Böyle balık gibi yüzmek.
Göster bakayım. Deniz kızı gibi Asya. Deniz kızı gibi değil mi böyle?
Evet. Deniz kızıca yüzmek, balık gibi değil.
Böyle deniz kızı.
Son bir kez atlayacağım, son buraya.
Evet deniz kızı. Hadi atla bakalım. Atla atla atla. Ay Asya. Asya acıdı mı?
Evet. Ya.
Ya hak diyor Asya.
Asya.
Anne anne.
Efendim.
Ya benim yarın arkadaşımın doğum günü. Böyle kocaman bir salon olacak. Salon değil, böyle bir parti alanı olacak. Orada kıyafetler, hediyeler, saç yapımları, yani saç yapımları değil de böyle güzel kostümler falan giyeceğiz.
Tamam, ne istiyorsun?
Jelibonlar alacağız. Onun için bugün benim yarın çok güzel giyineceğim. Yeni kostümler aldım kendime.
Tamam, var zaten, evet.
Evet ama saçlarım.
Ne olmuş saçlarına?
Elsa olacağım. Herkesin bir karakteri var. Bazıları Anna oluyor. Bazıları hatta Jenny oluyor. Bazıları Lisa.
Saçını mı yapalım? Ne istiyorsun?
Evet, saçımı yapalım.
Hay Allah, ama benim elim sakat biliyorsun. Ben yapamayacağım.
Ben Elsa olacağım.
Ada yapsa olur mu? Ablan yapsın.
Çok güzel bir şey. Evet. Ama sen benim, ben Elsa olacağım ama örgü yapma. Başka çok güzel modeller yapsın.
Hayır ya, ben yapamam.
Ada sen güzel yaparsın.
Ben voleybol maçları izliyorum.
Ada ya hadi yap, yazık ya.
Ya da uzun makarna. Ben uzun saçlı şey olacağım.
Of ya, iyi yapayım hadi.
Ben sandalye getireyim.
Ya bir de yarın salı ya, kuaför yok ya burada, kapalı.
Evet, kapalı. Yarın okula gitmeyeceğim. Öğretmenim gelmeyecekmiş.
Öğretmeniniz yok, evet.
Onun için ama Ada gidecek. Onun için ben
Hadi bakalım, acaba Ada nasıl bir saç modeli yapacak?
evet saat 2'de orada olacağım.
İlk önce çok güzel böyle takılı tokalı bir modelim var.
Tamam.
Onu yapacağım.
Asya saçın açık mı olsun, toplu mu?
Toplu. Biraz açık, biraz toplu.
Biraz açık biraz toplu dedi. Dağınık topuz mu?
Dağınık topuz.
Dur Ada yapıyor bakalım.
Bekle.
Aa, Ada elin de bayağı hızlıymış.
Çok güzel. Çok güzel değil mi? Değil mi?
Bilemiyorum.
Bu ne?
Bekle sen. Elleme Asya.
Bu ne?
Dur yapıyor da.
Çok güzel olsa. Utanıyorum bakmaya. Çok güzelim çünkü. Selam girlie. Senden daha güzel oldu en azından.
Ay.
En azından bir halka benzedim girlie.
Bir halka mı benzedin? Bir halta olmasın.
Evet girlie.
Ada ne yaptın çok merak ediyorum şu an.
Göreceksiniz şu an çok güzel.
Çok güzel.
Asya çok mutlu. Asya çok mu güzel sence? Dur bakalım.
Anırdım ben galiba.
Ada kafasını doldurdun tokayla.
Galiba çok anırdım.
Bu çok güzel bir meşhur saç modeli.
Pardon, anırdım. Ay ay. Pardon.
Hı. Tamam, bitti.
Bitti mi? Bitti mi?
Yeter bu kadar. Evet.
Telefona
Bekle bekle bekle.
<laughs>
Önce dön.
kırık cam bitir.
Şöyle önce. Bakın arkadaşlar saçım.
Gel bir göster gel.
Çok güzel model.
Ada bu ne? Gel gel yaklaş bir göster.
Dön.
Takılı.
Ada bu ne ya?
Çok güzel oldu değil mi? Ay bak.
Çok mu güzel oldu?
Cam bir çekeyim. Ay yanlış.
Bence Ada bir arka saçın arkası resmini çek bir göster bakalım.
Bir saniye.
Bakma bakma bakma.
Ya!
Bir şey daha yapacağım.
Ada çocuğun kafasını tokayla doldurdun ya. <laughs> Asya.
Hayır.
Telefonu niye fırlatıyorsun? Ayağıma vurdun telefonu.
Çok güzel olmuş değil mi?
Hiç güzel olmamış.
Ay sen bununla saç yarışlarına da girersin.
Ada saçmalama.
Çok güzel.
Saçmalama, böyle saç mı olur Ada?
Başka ne alaka ya?
Aşk olsun ya.
Ay neyini beğenmedin?
Asya, Ada aşk olsun ya.
Sen neyini beğenmedin Asya?
Ama böyle mi yapılır o saç? Asya. Asya ne yapıyorsun?
Bana bak, bu saç modeli niye? Ben masaja mı gidiyorum? Masajcıya. Ben masajı böyle yatmak için topuz yap. Böyle. Böyle masaj yapınca böyle yatmalık yapıyorlar buna.
Asya sinir krizi geçiriyor arkadaşlar. Kalk kalk düzeltsin saçını. Kalk Asya. Asya. Kalk düzeltsin hadi düzeltsin.
Ay geç geç, şaka amaçlıydı zaten bu.
Şimdi. Ya ortalık dağıldı. Sen toplayacağım buraları.
Yok. Demiş. Şimdi onu çok güzel.
Ada güzel bir model yap ya. Dalga geçme.
Ay.
Şimdi canım acıdı.
Ada lütfen güzel yap.
Önce buradan bir topuz yapacağız.
Acıyor. Ay evet. Telefonumda yarası var.
Bekleyin daha bitmedi.
Selam Gori.
<laughs>
Selam Gori.
Bakayım.
Bekleyin ha.
Selam Gori.
Bekleyin daha bitmedi.
<laughs>
Çok güzel oldu değil mi?
Seni öpeceğim.
Gel.
Ada yavaş, ne yapıyorsun Ada? Sanki intikamını alıyor gibi davranıyorsun ya.
Ay kız seni öpeceğim.
Dur bakayım bir.
Biraz daha mı sıkı yapsaydım ya?
Selam Gori. Benim canım gönlüm.
Asya tam dağınık topuz oldu biliyor musun? Tam senin istediğin gibi. Asya tam dağınık topuz. Topuz ama darmadağınık.
Yemin et.
Ne yapıyorsun Asya?
Bekle Asya, tokalarını takacağım yine.
Gel gel.
Yemin et güzelim.
Dur bakma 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 daha bitmedi.
Bakmayacağım dur.
Dur daha bitmedi dur.
Dur canım. Dur dur. Canım bir can.
Tamam.
Bu ne?
Bakabilirsin.
Ne? Bitti mi?
Çok güzel oldu değil mi? Bak Asya'cığım.
Bu ne?
Ada yazık ya.
Gördün.
Niye böyle yapıyorsun Ada?
Ya hayır, arkadaşımın cidden doğum günü.
Bak.
Asya yok, Ada güzel yapmıyor. Bence Adaya ceza olarak onu gıdıklayalım.
Arkası muazzam.
Dolamış.
Onu gıdıklayalım, yarın seni bir çaresine bakacağız, saçını yaptırırız Asya.
Kuaföre gideceğim. İstanbul'da.
Kuaför buluruz, bakarız.
Ya ben yaralı elimle nasıl yapayım ya?
Adayı gıdıklıyoruz. Ona ceza.
Hayır.
Gıdıklayacağım. Şunu çıkart.
Ben yaralı elimle yapamazdım bir kere. Hak etti.
Dolamış.
Dolamış saçını. Ada saçını kesmek zorunda kalacağız.
Yapacak.
Bakayım bir.
Dolamış ya, çıkart.
Ada saçı dolandı Ada. Aç saçını.
Aa!
Ada saçı dolandı. Gel makasla keselim Asya saçını.
Hayır.
Tabii keserim makas.
Nasıl çıkaracağız? Hayır hayır, makarna kısmı getirme makas.
Dur bekle.
Anne çıkmıyor.
Ay dolanmıştır, ben keseyim.
Hayır hayır aç.
Dur şurası da dolan.
Tamam tamam, hayır aç onun saçını, aç hadi.
Ya keseyim.
Dolamış dolamış.
Asya tamam, senin saçını yarın yapacağız, tamam mı?
Bırak sen bırak. Bırak. Ah, acıtıyor.
Sen.
Tamam yarın yapacağız.
Ay ne oluyor?
Asya.
Gel, gel şuraya. Gel.
Gıdıklanmıyor gıdıklanmıyor.
Ay.
Elimi ısırıyor vahşi.
Yoruldun mu? Sabahtan da dışarıda oynuyorsun, tabii ki yorulursun. Asya hadi kalk hadi kalk.
Şuna bak.
Ada ısırma Ada. Isırma elini Ada. Gıdıkla sen de onu madem. <laughs> Gıdıklayamıyor musun? Kıyamıyor musun ablana?